Selamun aleyküm. Ben Serkan. Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok farklı bir traktör göstereceğim. Daha çok yeni bir ürün. Teknik detayları bile daha tam böyle yeni hakim değiliz. Şimdi arkadaşlar bu traktör otomatik şanzımanlı, çoğunlukla golf sahalarında, çim biçme alanlarında kullanılmak için tasarlanmış bir traktör. Ee, şimdi kamerayı çevireyim. Teknik detaylardan kısaca bir sizlere bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar traktöre baktığımız zaman zaten üzerindeki lastikler e, bu golf sahaları için, çim biçme alanlar için şöyle geleneksel bildiğimiz dişli lastiklerden değil. Bu traktör otomatik şanzımanlı. Bunda vites yok. üç silindirli, yirmi iki beygir gücünde. Traktörün toplam ağırlığı yedi yüz altmış sekiz kilogram. yirmi üç litre yakıt kapasitesi var. üç yüz kilogramda kaldırma kapasitesi var. Şimdi bu traktör arkadaşlar yeni bir ürün. Yani Türkiye'de satışı olur olmaz. Bu konular hakkında çok detaylı bir bilgimiz yok. Fakat ben size kanalımda yer vermek istedim. Ee, benim için traktör fark etmez arkadaşlar. Büyük olsun, küçük olsun, değişik, farklı bir traktör göstermek istedim. Şimdi bu traktör burada sergilendiğine göre belki ilerleyen zamanda satışı olabilir. Fakat tasarım anlamında baktığımız zaman gerçekten çok güzel bir tasarımı var. Boyut olarak da zaten alçak. Kaput tasarımı da aynı şekilde. Şimdi lastikleri çok küçük. Lastiklere bakmayın. Bunlar ilerleyen zamanda büyütülebilir. Biz şimdi detaylarına bir bakalım. Lastik ebatlarına hiç bakmayacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar zaten çim sahalar için. Şöyle baktığım zaman ilk dikkatimi çeken burada akü şalter kesicisi. Burada şu galiba mazot filtresi olabilir. Şimdi otomatik şanzımanlı olduğu için vites yok dedik. Burada sadece gaz ve fren var. Detay, içerisine geçeceğiz. Yine bütün detaylara bakacağız. Bir tane şöyle Rops demiri var. Şimdi arka tarafa geldiğimiz zaman kuyruk mili detayını göremedim arkadaşlar. Ben bilgilerine şöyle bir baktım. Ee, yeni bir ürün. üç yüz kilogramlık kaldırma kapasitesi var. Şu ayar kolları, yan gergi kollarının iç tarafında, dış tarafında değil. Zaten küçük bir traktör. Çoğunlukla hobi bahçelerinde kullanılabilecek e, ayarda bir traktör. Mekanik bir orta kolu var. Diferansiyelin yağı buradan ekleniyor galiba arkadaşlar. İçerisine geçelim, biraz da içerisinden detaylara bakalım. Arkadaşlar ilk dikkatimi çeken göstergesi oldu. Gösterge tek tip analog bir göstergesi var. Diğer göstergeler, uyarı, ikaz lambaları şurada sıralı bir şekilde arkadaşlar. Sinyaller olsun, yakıt har- hararet göstergesi olsun. Burada da aynı zamanda kullanım saati falan bilgileri var. Şimdi direksiyon ve traktörün ergonomisi çok güzel arkadaşlar. Üzerine oturduğumuz zaman çok konforlu, güzel bir ergonomisi var. Debriyajı yok. Sadece gaz ve fren var arkadaşlar. Otomatik şanzımanlı olduğu için Şöyle bakmaya devam ettiğimizde sol tarafta bir aynası var. Yine aynı şekilde sağ tarafta arkayı gösteren. Sağ tarafa doğru geldiğimizde ise arkadaşlar şurada bir kontrol kolu var. Bu şurada da gösteriyor. Ön tarafına bir kepçe taktığımız zaman işte kepçeyi kaldırıp indirmek ya da içerisindekini döküp boşaltmak gibi görevleri gören burada bir kol var. Önüne kepçe takıldığı zaman. Onun hemen yanında şurada pozisyon ve çeki kolu var. Burada el freni var. Sağ taraf bu şekilde şöyle tutamaçları falan var. Şurada raf var bir şeyler koyabilmek için. Sol tarafa doğru bakalım. Burada takviye seri vitesi var arkadaşlar. Ortası boş konumunda. Daha sonra onun hemen gerisinde kuyruk milini açıp kapadığımız yer. Şurada bakın gösteriyor arkadaşlar. Dört çeker mandalı şurada arkadaşlar, ayağımızın altında ve diferansiyel kilidi de burada. Normalde diferansiyel kilidi sağ tarafta oluyor. Topuğumuzda bastığımız yer. Bu traktörde sağ tarafta arkadaşlar. Şuradan basabiliyoruz. Şuradakiler yine koltuğun ayarıyla alakalı. Evet, baktığımız zaman bu şekilde tasarımı güzel arkadaşlar. Küçük alçak bir traktör, kaput tasarımı da güzel. Burası yakıt deposunun olduğu yer. Şöyle bir tekrar göstereyim. Koltuğu, ergonomisi çok güzel arkadaşlar. Kolçaklar da var. Kol dayama yerleri. Aynı zamanda emniyet kemeri de var. Burada da yine bir tutamaç ve buraya bir şeyler bırakmak için, işte su falan bırakmak için. Daha sonra söylemediğimiz şurada dörtlü flaşörü var. Buradan açabiliyoruz. Kapattık. Evet, traktörün genel durumu bu şekilde arkadaşlar. yirmi iki beygirlik, yedi yüz altmış sekiz kilogram toplam ağırlığı olan üç silindirli, yirmi iki beygir gücünde. Detaylar bu şekilde. Ama tasarımı gerçekten güzel duruyor. Bakın şöyle baktığımız zaman diyelim, yavaştan artık sözümüzü bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.